Merhabalar. Radyo Türk'ün Unique Setting stüdyolarından yaptığımız Hayata Yeniden Bak programına hoş geldiniz. Çok keyifli bir programımız olacak bu akşam. Bu aynı zamanda da son programımız. Bu sezonun en son programı.
Evet.
Biraz genel olarak bu programda neler konuştuk onları toparlayacağız. Yeni rakı hakkında, Doluca şarapları hakkında da biraz belki ona da dokunuruz, bu son programımız çünkü.
Tabii ki. Çok tatlı konuklarımız olacak, güzel sohbetlerimiz olacak. Ve bu arada Ramazan öncesinde çok güzel bir sofra hazırladık. Yeni rakılarımızı da çıkarttık. Bizlere katılın lütfen ve sizlerin de sevgili dinleyicilerimiz eğer meze önerileri varsa bize katılabilirsiniz. Nasıl ulaşacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Ayşe ve Cüneyt @radyoturkum.com'a ulaşabilirsiniz.
Bize yazın, @radyoturkum.com adresinden de mail atabilirsiniz. Aynı zamanda 347 639 0700 adresinden telefon edebilirsiniz. Bize sorularınızı, düşüncelerinizi bundan önceki programlar için, bundan sonraki gelecekte Radyo Türk'ün programları hakkında istediklerinizi, dinlemek, duymak istediklerinizi, her konuda fikirlerinizi bekliyoruz. Konuklarımızdan Çağla. Hoş geldin Çağla'cığım.
Hoş bulduk Cüneyt'ciğim.
Biraz tanıyabilir miyiz seni?
Çağla Çağla diye biliniyor biliyorsun. Daha önce isim ne olarak geçsin dediğinde de.
Hı hı.
Buraya gelmemin, hani gelme sebeplerimden birini sormuştun. Amerika'da, New York'ta yaşamaktı.
Hı hı.
Ki onu fazlasıyla yaptım, hala da yapıyorum, kalmalıyım diye düşünüyorum New York'ta. Daha öncesinde işte nedir? Sahne aldım birkaç yerde, herkesin de bildiği gibi.
Hı hı.
Az çok sesim var. Şarkılar söyleriz yeni rakıyla birlikte. <laughs>
Öyle Öyle.
Oo, çok güzel olur. Çok tatlı bir sohbet olur.
Fasıl yaparız diye şu anda buradayım.
Hoş geldin tekrar. Evet, 12 haftalık bir program yaptık. Evet. United Spirits of Mediterranean sponsorluğunda, yani Yeni Rakı'nın ve Doluca şaraplarının, Tekirdağ şaraplarının Amerika distribütörlüğünü yapan firma çok sağ olsun bize destek oldu. Programımızın sponsoru oldu ve 12 haftalık bir yolculuk yaptık. Çağla, sen bilmiyorum belki biliyorsundur. Bizim şu anda içtiğimiz rakının tam benzeri olan rakı Osmanlı İmparatorluğu zamanında küplerle yapılıyor ve o küplerin üstünde hep aslan figürleri var. Ondan dolayı da aslan sütü deniyormuş. Biz bunun gibi onlarca şey öğrendik. Çok keyifli oldu programın yolculuğu da. Çok güzel fasıl müzikleri dinledik hep beraber. Belki biraz sonra senin o müzik bilginden, kültüründen ondan da faydalanırız. Biraz kulaklarımızın pasını sileriz. Web adresi olarak elitebeverage.com adresinden veya citywinecellar.com adresinden temin edebilirler. Burada Yeni Rakı, Tekirdağ ve Doluca ürünlerini hepsi bulunuyor. Elitebeverage.com'ı daha çok New Jersey ve New York civarında olan dinleyicilerimize öneriyoruz. Çünkü daha yakın onların lojistiği.
Programımıza devam edelim.
Tabii ki ve bu arada tabii ki hem de ben her zaman belirtiyorum. Liquor store'unuza gidiyorsunuz ve istiyorsunuz yeni rakıyı ve onlar sizin için getiriyorlar. Bu da başka bir opsiyon. United Spirits of Mediterranean bize çok güzel bir fırsat verdi, değil mi Cüneyt'ciğim? Çok tatlı programlar yaptık, güzel sohbetlerimiz oldu. Rakının tarihine gittik, hikayeler öğrendik ve Doluca için de aynı şekilde ve ben açık söylemek gerekirse doymadım.
Evet. O yeni rakının bu kültürünü bizim burada bahsettiklerimizin belki de toplu halde oluştuğu bir kitap var. Rakı Ansiklopedisi diye. Ben bunu herkese tavsiye ediyorum. 55 tane yazarın bir araya gelip farklı farklı tarzda insanlar bunlar. Yani Türk kültüründe kimisi yazar olarak var, kimisi gastronomi biliri kişisi olarak var. Birçok insanın 55 kişinin bir araya geldiği ve oluşturduğu çok güzel içinde görselleri olan Rakı Ansiklopedisi diye bir kitap var. Rakıpedia.com adresine giderlerse izleyicilerimiz onu da bulabilirler.
Gerçekten hatırladığım tek şey hani rakı içmek değil. Zaten içmeyi seven bir insan değilim ya da içen bir insan değilim.
İnce bardakta içerler. İnce bardakta içerler.
Evet, ince
İnce çay
İnce bel,
bardakta ama
bardaklarında.
çay bardağına ince bel denilen.
aslında ince belli değil de benim <laughs> öyle tombul bardakta aslına bakarsan çay bardağı hani.
Öyle mi?
Ama sonuçta çay bardağıydı yani ince belli miydi tombul muydu?
Benim babam ince belliye kalmış.
<laughs>
Bir laf var biliyorsunuz, ben yine özlü söz olarak söyleyeyim bunu. Ben iki büyük tanırım. Biri büyük Yeni Rakı, bir de Fenerbahçe.
Bunu sen yazdın.
Bu konulara girmeyelim. Bu
Bunu
<laughs>
konulara girmeyelim.
şimdi sen yazdın.
Bence de bunu şimdi sen yapsın. Bu konulara girmeyelim. Hatırlıyorsan geçmişte de bir olaylar olmuştu.
Sen hangi takım tutuyordun Çağla?
Açılmasın o konu. <laughs> Galatasaray elbet.
Galatasaray. Okey.
Canım.
Ben 2'ye 1'im bugün.
Bir saniye sevgili dinleyicilerimiz.
Bugün 2'ye 1'im.
Hemen Çağla'ya bir sarılmak istiyorum.
Tebrik.
Bir saniye.
<laughs> Tebrik ediyorum tabii.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
<laughs> Hiç girmeyelim bu konulara.
2'ye 1'sin şu anda. Evet.
Peki, kabul ediyorum 2'ye 1.
Ve hatırlatmamı istiyorsan eğer o günle ilgili neler yaşadığımızı. Çağlacığım, Chinatown'a git istersen kupanı Chinatown'dan al demiştin.
<laughs> Uzun hikaye.
Sonunda da ben sana Chinatown'a gittim sana hediye yolluyorlarmış dedim.
Seyircilerimizi yormayalım onunla.
Hatırladın galiba. <laughs> Değil mi? Yeni rakıyla devam.
Şimdi Cüneyt'ciğim 2'ye 1 kaldı.
<laughs> Ben hatırladım, onun için konuyu değiştirelim. Biz yeni keyifli bir konuğumuz katıldı. Dear Crystal Dubois. Welcome to our show. Can you tell us a little bit about yourself? I know you're an actor and you're involved with Turkish community a little bit in United States and New York. Can you tell us a little bit about yourself?
Yeah, so I'm an actress, and I do film, I do television. I've done Law and Order, Brooklyn's Finest. I worked with Richard Gere, which is my first film that I ever filmed, and currently going to NYU studying international affairs and business. And I still work with Tachi. I used to do PR for Tachi, and I still do a lot of volunteer work for them and the Turkish Business Forum.
And I'm just very happy to be here.
Şimdi şu anda ben fark ediyorum, Çağla'yı ısıtıyoruz yavaş yavaş gibi geliyor bana. Öyle mi?
Değil mi?
Ya.
Belki biraz sesini dinleyebiliriz biraz sonra.
Az içtim. Çok az içtim, olmaz.
Yok, birazcık daha gitmesi gerekiyor.
Susamış biraz. Okey, tamam.
Evet, birazcık daha gitmesi lazım.
<laughs>
Tamam.
Yani şimdi şarkı söylemek de öyle bir şey ki söyle deyince söylenmiyor ki çocuğa, hani küçük bir çocuğa hadi şarkı söyle dediği zaman söyleyemez hani.
Yok yok, biz seni ısıtıyoruz zaten. Yavaş yavaş bunları dinlerken, sen rakını içerken biz devam ediyoruz.
Tamam.
Artık ben zannediyorum yavaş yavaş yani oraya adım adım geliyoruz gibi geliyor bana. <laughs>
Fareye bira veriyorlar.
Hı hı.
Fare bira içtikten sonra gülüp oynuyor. Ondan sonra şarabı veriyorlar. Şarabı içtikten sonra gülüp oynuyor. İşte martini veriyorlar. Onu içtikten sonra gülüp oynuyor. Rakıyı veriyorlar. Bir duble içiyor, iki duble içiyor. Üçüncü dublede o kedi buraya gelecek. <laughs> Şimdi ben de üçüncü duble olsun. Size durmadan şarkılar söylerim.
Tamam.
Rakı işte böyle bir şey.
Biz buradayız.
Efe'yi susturur, kısırı coşturur. <laughs>
Evet, rakı da burada, biz de buradayız.
Biz de buradayız.
Yes.
Yes.
I wanted to ask you, we have some mezes here that goes with a Yeni Raki.
<laughs>
I have you tried all these meze types, or do you have a favorite?
Çoban salata.
Çoban salata, you're
Oh, süper.
Evet.
hearing it, right?
I know all these. This is the eggplant with the red sauce, which is so good. So, so good. And the white beans with the. I've tried every last one of these. The hummus, yes, so good. Feta cheese, of course. You have to have that.
So what's your favorite? You can on the
The çoban salata.
Çoban salata,
çoban salata?
Evet.
Okay.
yeah.
Süper.
Ah,
<laughs>
You know how I know she's a totally, definitely like Turkish food lover?
yeah.
I bump into her. It's like 1 o'clock or so in the middle of the day in a Turkish restaurant eating alone. This is, I mean, that tells me that she's really there just for the food. Normally, like, we don't go to Turkish restaurants that much just alone, like you go to maybe small places just to grab a sandwich or something.
Yeah.
But I find her having a great meal just alone and enjoying the food. That's definitely like a yes,
That's called an obsession.
I Well, my favorite is the abano ciğer,
yes.
Ciğer, ciğer, yeah.
ciğer, and then the mantı because I went
Oh, I love it too.
Mantı.
to the Turkish Cultural Center
Evet.
Mm-hmm.
and there were some women there from Turkey. I go there, they were selling towels and all these great, pieces they were selling. And the one woman says, "No, let me cook something for you. Come back tomorrow." So I come back the next day. She makes me mantı, plain yogurt, no garlic yogurt, plain yogurt,
Uh-huh.
Mm-hmm.
and then tomato sauce. She just kind of like dripped it in, and sumac.
Drips it, yeah.
The best mantu I ever had, ever.
Sumac. You know, sumac is like a magic spice.
Yeah.
I learned that from my stepmother, like, interesting enough, because I had no idea sumac existed. I was like a teenager. I was like, I'm like 14, 15, and she's showing me how to cook. I'm like, oh, whatever. And she shows me this piece of red thing. I'm like, is it a pepper? She's like, no, you have to wait and see. She makes this something. She makes a çoban salata actually, and then she puts sumac and she mixes it, and it tastes so good.
Mm-hmm. Oh,
I go like, oh yes, this is good. Now I use sumac for my salads, and I said to my husband, I'm like, I put some different ingredient this time. Try this. And he's like, what did you do? I'm like, just wait, just wait, you'll see. And then he tasted it. I was like, what is this? What did you put? I'm like, it's my secret.
it's
Of course, it's not my secret, but I mean, it's good that he doesn't know.
oh my God.
It's your secret in the family. İngiliz dili ve edebiyatından ben enteresan <laughs> bu yok, özlü sözler gelmiyor.
Özlü sözler geliyor.
Enteresan bir sorum var.
Okay.
Türkiye'de çok konuşulan bir bilmiyorum sen takip ediyor musun? Oğlum bak git diye bir
Ay evet.
internet üzerinde Facebook'tan inanılmaz her yerde duyduğumuz bir laf var. Bunun İngilizcesi nedir acaba? We have a crazy actually comedic joke that became a huge viral phenomenon in Turkey. This guy says, well, I shouldn't say what it is in English, so I'm going to give it away. But it's an interesting saying in Turkish. So we're going to ask our viewers to pick the translation of it in English. It's a mixed up story when I tell you this, but bear with us, bear with us, bear with us.
Okay. Okay. No, tell me. We'll get it. I'll get it. I'll get it.
Oğlum bak git'in İngilizcesi. A. My son, look go.
<laughs> It's very literal, by the way.
B. You get out of here. C. Son, beat it.
Okay.
D. Yo, beat it. E. If I hit you, I will make you sit down.
F, none of them.
<laughs> Hangisi?
I have an option.
None of them.
<laughs> None of them mi?
I have an option.
Okay, what's your option?
Boy, get out of here.
Diyorsun. Sen Çağla?
None of them.
None of them?
Yeah, okay.
Let's see.
Bence bir tane doğrusu var içinde.
The first one maybe you're talking about, but the thing is, it doesn't give you the right sound.
It's a literal translation, but you don't want to do the literal translation.
Yeah,
Ben diyor ben okey, bunu sonra
for me, none of them.
Bunu sonra cevaplayalım ve aslında şöyle bir şey yapalım.
cevaplayalım. Biz de lütfen cevap verin. Dinleyenlerimizden bunun cevabını isteyelim.
Bakalım yoğunluk kimden çıkacak?
Evet, tekrar ediyorum. Oğlum bak git'in İngilizcesi nedir? A. My son, look go. B. You get out of here. C. Son, beat it. D. Yo, beat it. E. If I hit you, I will make you sit down. Evet.
Çağla, sen yemek yapar mısın?
Arada bir yaparım zaman oldukça.
Peki Çağla'ya gelirsek misafirin oluyoruz. Çağla'nın specially böyle her zaman yaptığı, herkesin güçlü olduğu bir silahı vardır mutfak için. Senin silahın ne mutfakta? Bizi neyle uyuşturacaksın?
Silah çıkartırmış.
<laughs>
Tantuni.
Tantuni. Oo, güzel, süper. Ben onunla iyi yani. Çok güzel.
<laughs> Kuzenimden öğrendim. Kuzenim aşçı. Ondan öğrendim ama
Anlatsana bize tantuniyi nasıl yapacağız?
bir kere Türk ne diyorlar? Türk marketinden alacağız eti. <laughs> Helal eti olacak.
Tamam. <laughs> Helal et olacak.
<laughs> Olmazsa olmuyor.
Okey.
Aynı tadı vermiyor.
Tamam.
Sonra onları çok küçük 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 doğrayacağız. Hiçbir özelliği yok aslında. Bolca yağ, bolca sumak.
Okey.
Okay.
Sumak çok önemli. Çok az bir şey böyle işte çok az hem de salçası var işte baharatları.
Hı hı.
Fakat ekmek normal bildiğimiz Türk ekmeği şeklinde İtalyan ekmekleri var ya onlar olması gerekiyor.
Hı hı.
Ya da lavaş.
Aha. Aha.
Onlar piştikten sonra suyunu da ıslatman gerekiyor ekmeğini muhakkak.
Hı hı.
Sonradan içerisine etini, onun sonrasında işte yapılmış ne diyorlar ona soğan, sumaklı soğanı, domatesi
Hı hı.
Aha.
arasına çok güzel sandviç oluyor <laughs> ama hadi yemedi yanında yat. Herkes ikişer tane, üçer tane yediğini hatırlıyorum yani.
Süper. Peki ben onu şimdi şeyi merak ettim. Onun en önemli noktalarından birisi onu ne tür bir şeyde yapacaksın evde yaptığın zaman?
Var ona özel bir ne diyorlar ona tavam var.
Geniş o wok deniyor burada.
Hani o da hani wok aynen aynen wok.
Wok'un içinde olur mu?
İşte onu yapıyorum zaten.
Yoksa wok çok mu derin?
No değil.
Wok iyi yani.
Değil, değil mi?
Okey.
İyi iyi.
Evet.
O güzel. Ya şimdi arkadaşlar mantıdan bahsediyor arkadaşım. Ondan sonra sen geliyorsun tantuniden bahsediyorsun. Ben şimdi mezeye bakıyorum. Ya ben mezeyi mi yiyeyim yoksa gidip bir arkadaşımı ziyaret edip mantı mı yiyeyim diyorum yani.
Oh my.
<laughs> Onun da bir <laughs> lojiği var.
Hepsini yapalım biz. Bu gece tantuni yiyelim. Sonra Crystal should do us mantı and we'll eat mantı.
Yok ben bu gece yokum evde.
<laughs> Okey, biz hemen bir şarkı arası verelim.
Bak yani
Bu konuların pazarlığını biz aramızda halledelim.
Hemen verelim. Evet.
Sonra döneriz. Hayata Yeniden Bak programına tekrar hoş geldiniz. Biz burada yayın arasında da çok keyifli bir yandan şarkıları dinliyoruz.
Evet.
Bir yandan da Crystal show us a great little performance of her <laughs> version of Turkish dance.
Season finale special kind of thing, right?
Season finale special, yeah.
But by the way, I'm going to say this in English and Turkish. We got to know Crystal a little bit better. I got to know her better because Cüneyt knows her a longer time probably.
Yes.
But what a talent! Like she's like multi-talented person.
She is 10 numara 5 yıldız.
Aynen. So gerçekten on parmağında on marifet deriz ya biz, o şekilde bir arkadaşımız ve yani çalışmayı ve
Bize utanmasın, biz Türkçe söyleyelim. Bir yandan aktörlük yapıyor. Çok sosyal. Türk toplumunda, komünistinde bulunuyor.
evet.
Katkıları oluyor. Sosyal işlerde ben çalıştığını biliyorum. Çok dünya tatlısı, sempatik bir insan olmasının yanında akademik olarak da inanılmaz bir insan. Kolombiya'da ve NYU'da şu anda dersler alıyor.
Evet.
Bir tanesinde burslu olduğunu biliyorum ben.
Aha.
Aynı zamanda da önümüzdeki sene Beyaz Saray'da çalışmaya başlayacak.
Manevi kardeşim olarak da ben de onu yanıma alıyorum şimdi.
Değil mi?
Hemen.
Yani benim de evet.
Okey hemen kadehimize yeni rakımızı
Teşekkürler.
Kaldırın kadehleri. Ben şişeden
Crystal for Crystal cheers.
Oh, şerefe.
to you.
<laughs>
Şerefe and
Şerefe.
Şerefe.
sağlığına.
I love rakı. <laughs> This is great.
O ne güzel bak, sesi süper. Seyircilerimiz duyuyorlar mı acaba?
Çok güzel duydular değil mi?
Onlar da bizimle tokuşturuyorlar mıdır acaba?
Don't get me wrong, the original bottle is great. And anyone who knows anything about the Turkish culture would appreciate the original bottle.
Hı hı.
However, the Yeni Raki with the summertime bottle with the sand and the beach is perfect.
Yeah, absolutely.
It's Istanbul, it's the beach, it's Turkey, it's gorgeous.
Mesela Nilgün Sevuk adındaki izleyicimiz, iyi sohbetler dilerim. Şu an canlı yayınınızı izliyorum. Afiyet olsun sizlere demiş. Size de çok çok selamlar Nilgün Hanım. Buradan da size el sallıyoruz. Madem izliyorsanız. Ona ben tekrar hatırlatayım. <clears throat> Özür dilerim. www.radyoturkum.com adresine gidip sol üst köşedeki Stüdyo TV'ye kliklerseniz bizi aynı zamanda canlı olarak izleyebiliyorsunuz. Bu dünyanın her yerinden Ustream olduğu için dünyanın her yerinden her saatte izleyebileceğiniz bir yayın. Aynı zamanda yayınlarımız YouTube üzerinden de Radyo Türküm diye YouTube'a girerseniz bizim daha önceki programlarımızı, sadece Hayata Yeniden Bak programını değil, Radyo Türküm'de üretilen onlarca program var. Spor programları, eğlence programları, dini programlar, her türlü programı YouTube üzerinden tekrarlarını izleyebilirsiniz. Onu da hatırlatmış olalım.
Bu arada sevgili Cüneyt'ciğim, bana birkaç mesaj geldi. <laughs> Sevgili Arzu Hanım'la Yeter Hanım chat işini çözememişler. O yüzden bana buradan ulaşıyorlar.
Süper. Bu şekilde de ulaştılar.
Çok güzel Ayşe Hanım, çok güzel bir program. Sohbet şahane. Şarkılara zaten diyecek bir söz bulamıyoruz. Sizi şu canlı yayında izliyoruz ve gerçekten bu programınızı Ramazan'dan sonra da devamlı bekliyoruz. Müthiş ikili demişler bize. Müthiş ikili.
Oo, süper. Bunu biz kayıt yapıp devamlı tekrarlayalım biz bunu. <laughs>
Evet, yazılı duruyorum. Burada yazılı duruyor şu anda.
Tamam, onu büyük puntolarla biz kocaman onu büyütürüz. Hakikaten şarkılarımız çok güzel. Fıkır fıkır. Fasıl tarzı gidiyoruz bu akşam. Bir rüya ki orada hep şarkılar vardı.
Orada hep şarkılar vardı. Can kuşlar, martılar, yeşil tatlı bir bahar, gülen şen sevdalılar vardı.
Martılar. Bir daha.
Uçan kuşlar, martılar, yeşil tatlı bir bahar, gülen şen sevdalılar vardı.
Vardı.
This is something very classical, like when you do this.
Oh,
This is very classical. Gel, gel, gel.
let me get it.
One, two.
There you go.
<laughs> We call this Adile Naşit, Crystal.
She's good. It's not Adile Naşit is this. Adile Naşit is this.
Oh wait.
This is more smoother.
What's Adile?
Adile. Sadece Adile.
Adile
Naşit.
That's the
Naşit.
Naşit.
Yeah.
person's name.
Adile Naşit.
Yeah.
Yes.
Evet.
She's a very well-known actress, but yeah.
Okay.
Okay.
Bizde tempo, <laughs> Cüneyt.
She's good. <laughs> Oh, very nice. 1, 2, 3, 4.
Süper.
You got it.
Oy, ben puan veriyorum.
You got the steps. Oh.
Ben puan veriyorum, evet.
Thank you.
10 puan. 10 puan. İkinize de, both of you 10 points.
Ah, thank you.
Çağla sana 9 verebileceğim.
Sıfır, okey.
Dans etmediğin için sana 9 verebiliyorum.
O dans etmeden 9 alıyorsam bilseydi.
Ceza yedi kızcağız. Eyvah.
Evet. Radyo Türküm'ün Unique Setting stüdyolarından yaptığımız Hayata Yeniden Bak programına devam ediyoruz. Bu akşam hakikaten çok keyifli bir program oldu. Sevgili Çağla Şale ile Crystal DuBois'la, Dubois dedim, Fransızca söyleyemedim bu sefer ismini.
Dubois.
Dubois, evet, Dubois'la. <laughs> Sorry Crystal, I killed your name, I'm sorry.
You killed my name too. What is Çele actually? <laughs> Çağla Çağla.
<laughs> Sevgili dinleyenlerimiz, görüyorsunuz burada ciddi bir baskı ve görevimi yapamaz durumdayım şu anda.
Şimdi 3'e
Estağfurullah,
Sizlerden özür diliyorum.
karşı 1 kalmış vaziyettesin farkındaysan.
estağfurullah.
Evet, maalesef.
Pardon, 4'e karşı 1. Yani 4'e karşı 2 kaldınız.
Evet, 5-2. Toplam tam dürüst olalım. 5'e 2, 5 bayan, 2 erkek şu anda yayınımıza devam ediyoruz.
Ve bir de iki Galatasaraylı bir sen kaldın so.
Evet, çok keyifli bir şarkıyla, şöyle hareketli bir parçayla hem sezonumuzu hem yayınımızı kapatalım mı?
Evet, kesinlikle.
Kapatalım. Öncelikle yalnız şunu söylememiz gerekiyor. United Spirits of Mediterranean'a çok teşekkür etmemiz gerekiyor bu güzel fırsatı bize verdikleri için.
Hı hı.
Sevgili dinleyicilerimizle bizleri buluşturdukları ve bu güzel zamanları bize yaşattıkları için. United Spirits of Mediterranean, thank you so much for giving us this opportunity.
Evet, ben de yayında 3 aydır, 12 haftadır yayında bana destek olan, hep yanımda olan sevgili Ayşe Eldek Richardson'a, partnerıma çok teşekkür ediyorum.
Ben de sana teşekkür ederim Cüneyt'ciğim.
Aynı zamanda teknik olarak bize destek olan sevgili Serdinç'e çok teşekkür ediyorum. Bu arada bütün programları hazırlarken bizim ilanlarımızı, afişlerimizi yapan sevgili Serhan Aydemir'e aynı zamanda teknik konularda bize yardımcı oluyor. Ona çok çok teşekkür ediyorum. Yayın müdürümüz bize her zaman destek olan, bana Radyo Türküm'ün kapılarını ilk açan sevgili Tufan Sevimli'ye çok teşekkür ediyorum. Onun dışında bütün bu Radyo Türküm'ün kuruluşunun vizyonunu alan Radyo Türküm'ün geldiği noktada bayrak teslimini alan ve bunu bir adım daha ileriye getirebilirim şeklinde bir vizyona sahip olan ve hepimizin burada olmasını, bizi dünyanın her yerinden dinleyen insanlara ulaşmamızı sağlayan, bütün bu resmin oluşmasını sağlayan, kendisi de bir sanatçı, bu sanat eseri dediğim bu paylaşımı üreten sevgili Bingül Sevimli'ye çok çok teşekkür ediyorum. Bu vizyonu olmakla kalmayıp, bunu budur vizyon deyip kenara çekilmeyip aynı zamanda şu anda yaptığımız yayının masa düzeninden, teknik elemanlarından, bizim burada sevgiyle burada olmamızı sağlamasından dolayı ona çok çok teşekkür ediyorum. United Spirits of Mediterranean'a, Volkan Keskinoğlu'na çok teşekkür ediyorum.
Yeni Raki'ye teşekkür ediyoruz.
Bu arada bütün bu yayınların ana sponsoru olan sevgili dostum, bütün Türklerin abisi, benim de hem arkadaşım hem dostum hem abim olan Ekmel Anda'ya çok teşekkür ediyorum.
Sevgiler gönderiyoruz buradan.
Hepsine çok çok sevgiler. Bu paylaşımı, bu birleşimi, bu birlikteliği üreten ve emeği geçen herkese tekrar teşekkür ediyoruz.
Bizler de teşekkür ediyoruz. Right?
Evet.
Thank you. Thank you.
Oh, teşekkürler.
<laughs>
Teşekkürler.
Çağla'ya bu programa konuk olduğu için, Crystal Dubois'ya çok teşekkür ediyorum.
Wait, I learned something for tonight.
Evet, dinliyoruz.
Seni seviyorum.
<laughs>
<laughs>
Çok teşekkürler. Bunu kime söyledi bilmiyorum. Ben de buradan eşime sevgiler gönderiyorum. <laughs>
Bütün eşim, this was for me. Benim işimdi, don't worry.
Canım eşim benim de bu tür sosyal faaliyetlerde hep koşturmama, çalışmama, bulunmama izin veren, beni olduğum gibi kabul edip sevebilen yegane insana çok çok teşekkür ediyorum. Ufaklıklara da onların zamanından çaldığım için bazen teşekkür ediyorum. Çok da uzatmayayım.
Yarışmacı arkadaşlarımıza başarı dileyelim mi ondan sonra?
Evet.
Ben tekrar Ayşe'cim sana da
<laughs>
Evet, keyifli bir şarkıyla.
teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim Çağla'cığım.
Sevgili Bingül Hanım'a, Tufan Bey'e ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok güzel bir geceydi.
Biz de teşekkür ederiz.
Yeni Rakı'ya teşekkür ediyoruz sponsor olduğu için.
Evet.
İnşallah tekrar görüşmek üzere.
Teşekkürler.